Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl kuracağınızı göstereceğim. İlk önce benim yaptıklarım yapın. Gösterdiğim yere tıklayın. Biraz aşağıya inelim. İnelim. Biraz daha inelim. Az kaldı. Buraya tıklayın. Çarpıya tıklayın. Kendiliğinden iniyor. Ben indirdiğim için kapatıyorum. Şey söylemeyi unuttum. Bunları yapmadan önce siliyoruz. Girelim. Evet arkadaşlar, şimdi çalışmaz. Oyuna girince çalışır. Buraya kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın.